Icy Spice. Ben makinalı, sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz komplike yap poz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap. Para ister gitmek, ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik çalmam, mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam, hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Pinlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam, altını sikiyim lanet.
Benim renk titanyum.
Ben makinalı, sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz komplike yap poz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri ya. Pantolon Stassy'den, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmit'ten, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giydi. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giydi. Oh. Makinalı, sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz komplike yap poz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap.